8-9 Temmuz 1919 gecesi Erzurum. Acele telgrafhaneye çağrılan Mustafa Kemal makine başındadır. İstanbul'dan aranmıştır. İstanbul'a dönmesi veya tedbir hava alması istenmektedir. Tartışma uzar, sonunda Mustafa Kemal kestirip atar.
Yazınız. Canım kadar sevdiğim mesleğimden, askerlikten istifa ediyorum.
Sonra Mustafa Kemal'in kaldığı eve döndüler.
Tekrar tebrik ederim paşam. En doğru hareketi yaptınız.
Öyle zannediyorum.
Bu sırada kapı açıldı.
Kazım Karabekir Paşa geliyor paşam. Arkasında bir süvari takımı da var.
Buyursunlar.
Bir an için hepsi aynı şeyi düşündüler. Süvari takımı. Süvari takımı ne yapacaktı acaba?
Kumandamda bulunan zabitan ve efradın hürmet ve tazimlerini arza geldim. Siz bundan evvel olduğu gibi bundan böyle de bizim muhterem kumandanımızsınız. Kolordu kumandanına mahsus bir araba ile mahiyetinize bir süvari takımı getirdim. Hepimiz emrinizdeyiz paşam.
Ertesi gün Erzurum Telgrafhanesi bir tarihi yaşamaya devam etmektedir. Mustafa Kemal orduya, vilayetlere ve millete yayınladığı tamimin sonunda şöyle demektedir. Bu mukaddes gaye için milletle beraber sonuna kadar çalışmaya mukaddesatım adına söz vermiş olduğumdan pek aşığı bulunduğum yüksek askerlik mesleğinden bugün veda ve istifa ettim. Bundan sonra mukaddes milli gayemiz için her türlü fedakarlıkla çalışmak üzere milletin sinesinde bir ferdi mücahit suretiyle bulunmakta olduğumu arz ve ilan eylerim. 23 Temmuz 1919 Erzurum Kongresi bir okul binasında toplanmak üzeredir.
İstanbul işgal altında bulunduğundan bu büyük mücadeleyi ancak Anadolu'nun yürütebileceğini belirtmek isterim.
Memleketin Avrupa'nın büyük devletleri tarafından nasıl parçalanmak istendiğini ve buna imkan verilmeyeceğini de etraflıca anlatan Mustafa Kemal, delegeleri heyecan içinde bırakmıştı. Sonraki toplantılarda Mustafa Kemal, alelacele tedarik edilen sivil elbisesiyle riyaset makamındaydı. Kongrede alınacak kararların esaslarını hazırlayacak bir komisyon kuruldu. Sonra kongre yoğun bir çalışma içerisinde devam etti. Bu arada bir iki kişi de olsa kongreyi dolaylı yoldan baltalamak isteyenler de vardı.
Kışlaları kapatalım. Askerleri terhis edelim. Sulh içinde yaşamanın şartlarını hazırlayalım.
Siz neler söylüyorsunuz beyefendi?
Memleket için, vatan için.
Biz vatanı kurtarmak için bu kongrede toplanmış bulunuyoruz.
Orduyu terhis etmek, kışlaları kapatmak. Siz kime hizmet ettiğinizin farkında mısınız?
Takrir vermişler. Bir siyasi parti kurulması hakkında.
Ne partisi? Biz burada istiklal mücadelesi için toplanmış bulunuyoruz.
Rauf Bey'in ikazından sonra Erzurum Kongresi olumlu bir havada devam edecek ve tarihteki büyük yerini alacaktı. Yıllarca sonra bugün bu tarihi çatının altında o günleri tekrar yaşar ve Erzurum Kongresi beyannamesinin yankılar yaptığını duyarsınız. Milli hudutlar içinde vatan, bölünmez, parçalanmaz bir bütündür. Yabancı işgal ve müdahalesine karşı ve Osmanlı hükümetinin dağılışı halinde millet hep birlikte savunma yapacak ve direnecektir. Milli iradeyi ve milli kuvvetleri hakim kılmak esastır. Bu ses Erzurum'dan gelen sesti. Onlar bir avuç yürekli insandı. Tahta sıraların üzerinde isimleriyle, duvarlarda resimleriyle göz göze gelirsiniz. Zor günlerin her türlü imkansızlığı içerisinde inandıkları ve gerçekleştirdikleri bir ilkeyi bütün dünyaya haykırır gibidirler. Milli hudutlar içinde vatan, bölünmez, parçalanmaz bir bütündür. Milli iradeyi ve milli kuvvetleri hakim kılmak esastır. Vatanın kurtarılışına, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuna uzanan yolu o günden gördüklerini hissedersiniz. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir.